Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dute thelf Wars oynuyoruz. Ama ikinci bölümdeyiz. Birinci bölüm epey bir, bir iki hafta önce falan paylaşmıştım. İkinci bölümde de e, epey şeyler yapacağız. Evet, epey zamandır oyuna girmiyorum. Lan. Evet, güneşleniyoruz. Evet. dört yüz on T L'miz var. Bu arada ben oyunu video dışından da oynadım epey. Neden oynadığımı ben de bilmiyorum. Öylesine oynadım. Video çekmeyi hiç akıl etmedim. Dedim indi şimdi bir video çekeyim dedim. Evet. Bir önceki bölümde bir Bugatti'm vardı ama şimdi bu Bugatti'nin bir değişiği mi? Bugatti Veyron. Ondan var. Bu arada ben bunu alabiliyor muyum? Bu arada bir önceki videoda olmamış mıydı ya? Ben oyunu başka zaman oynadığımda epey bir para kastım. Onda bu küçük tabancayı ve bu tüfeği aldım. Neyse. Ele geçelim. Elimize... Ay, ay, ay. Hı. Bugatti ile mi gitsem? Dur. Evet. Epey bir para kasacağım gene. Kulaklık bir dur. Heh. Bu arada bunun hızı çok. Bu arada bugünkü videomuzun konusu e, bir arkadaşım dedi. Bir de ben bir önceden de bir küçük hatırlıyorum. Bu çiftliğin oralarda bir uzaylı gibi bir şey oluyor. Uzaylı mı? Zombi ha. Şimdi hatırladım. O sefer e, bir ay bir hafta önce falan söyledi. Bu uza gene uzaylı diyorum. Zombi varmış. Şimdi birazcık haritayı bir şey yapalım sonra ya da direkt gidelim daha. Boş boş dolaşacağım ya. Bu arabayla da kaçarız. Wow. Bu arada bir bu adamların yanına tekrardan bir uğrayacağım. Dur. Dur. Heh. Aa, konuşulmuyor mu lan? Neyse.
Oyunun sesi iyi. Tamam. Hı. Lil Cubs tarım. Yani çiftlik galiba. Oo. Döver biçer, bunu kullanabiliyor muyuz? Bu kullanılmaz ki. Neyse. Burada ineklerin olması için ağıl. Ağıl diyor biz. Ee, A T V. Neyse. <clears throat> Ahır. Hani uzaylılar? E, hani zombiler? Bu ne lan? Giriliyor mu? Yok. Şimdi ben neredeyim? Buradayım. Başka bir yerde mi acaba ya? Nerede acaba ya? Ee, şimdi bak. Ha, aha, aha tarlalar. Zombi. Hani çiftliğin oradaydı ya. Neyse biz bu arabayı alalım, atlayalım, gidelim. Adama çarptım ya. Adam nereye uçtu? Neyse biz devam edelim. Şimdi polis beni aramaktan bırakır. O tarla diyecektim de oyunun mekanizmasını. Yiyilebiliyor mu lan acaba? Portakal.
Lan ne güzelmiş. Animasyonu. Lan ölmedi. Lan bu kaç mermide ölüyor? Ya videoyu durdursam mı diyecektim de bir dakika. Bir bu polislerden bir kurtulayım. Evet. Arabayı böyle yana çekelim. Bu ne lan? Girilmez mi yazıyor burada? Boş ver. Seviye alalım. Burada ne yapıyorlar acaba? Lan. Zombi.
Oha. Çok iyiymiş lan. Polis attı. Yani bu mu? Ben de bir şey zannediyordum ya. Ne güzel arkaya bakmadan haritadan bakıyorum. Arabanın götü havaya kalktı. Neyse, bunlar çoğaldı ya. Ay bomba. Arabam. Ne oldu öldü ya?
Ya. Neyse bu bir deneyimdi. Araba gitti ya. Gideyim yeni araba alacağım. Bas. Bu arabayı da ner galiba yanlış hatırlamıyorsamsa şuradan bulmuştum. Bu mu? Değil. Burada arabalar sahipsiz bırakılmış. Hani? Nerede ya? Eve döneceğim ya. Neyse telefona bir şey oldu. Moralim bozuldu biliyor musun? Öldükten sonra.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. İkinci bölüm için görüşürüz. Zaten kalmadı ki ya. Oyunun amacı gitti ya. Arabam falan vardı. Ya daha on beş dakika önce nelerim vardı ya. Para gitti. Neyse. Hadi görüşürüz.